Alanya Belediyesi tarafından Amamdı mevkiinde oluşturulan kurban pazarında ağıllar kurulmaya başlarken ilk kurbanlıklardaysa pazara geldi.
Kurban pazarına inen ilk büyükbaşlar Diyarbakır'ın Ergani ilçesinden geldi. Kurbanlıklar bu yıl kesim dahil 2400 ila 2600 lira arasında, hisse fiyatları değişiyor.
Birbirinden heybetli kurbanlıklar uzun yolculuk sonrası getirildiği Alanya'da pazar alanında ağıllara yerleştirildi.
Çeksin bu sıra, çevirsin. Bize yakışıklı, aleykümselam. Bize yakışıklı.
Kurban satıcıları ise hayvanların oldukça besili olduğunu ve geçen yıla göre fiyatlarda ciddi bir değişim söz konusu olmadığını, kesim ve parçalama dahil 2500 liradan satıldığına vurgu yaptı.
Mallarımız Ergani'den geliyoruz. 1000 kilometre yolda gördüğünüz gibi yere indiriyoruz. İşte kurbanlıklarımız muayyer 80, 580, 590 kilo ağırlığında. Canlı kilo tabi bunlar. Ha, şu anda yeni indiği için bu mallar 1 kilo, 1000 kilometre yoldan geldiği için 2 gündür aç. Ve tabii ki biraz daha hayvanlar oradaki gibi olmuyor yani. Yol bayağı malı yıpratıyor. En azından bu mallar 4-5 gün bir kendine gelemez. Dinlenmesi lazım. Yemini, suyunu, şimdi yem de versen yemez. Bak görüyorsun oluklar bomboş. İşte inşallah tedbir bizden tahsil Allah'tan. Çok güzel bir et yiyecekler inşallah. Böyle bir randımanlı, güzel, yağsız. Kesimlerimizde de Alanya Belediye'mizin hem kesim yapacağız, hem et ayrımı yapacağız. Nasip olursa hizmet yapacağız elimizden geldiği kadar. Ve müşterilerimizi bekliyoruz.
İlk kurbanlıkları görmek için pazara gelenlerse hem hayvanların geldiği yer hem de fiyatlar hakkında bilgi aldı.
Şimdi 300 kilo olsa abi ne var 7 olsa ama mesela 2500 lira var, 2400 lira var. Evet. Hay, ya, ya, ya. Şimdi çek işte şöyle şöyle çek.